Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. İkinci kısmımız çevreler ve çevre integralleri olacak. Şimdi diyoruz ki düzlemde bir C eğrimiz olsun, yani bir C çevremiz olsun ve Z eleman kompleks sayı olsun. Kompleks değişkenli ve kompleks değerli f fonksiyonu için biz şu integralin, bu integralin nasıl hesaplanacağını inceleyeceğiz şu anda. İlk önce ben C eğrisi için bir ifadeyi tanımlay-, tanımlayayım. Ne diyeceğim? Z T eşittir. Burada artık şu şekilde yazıyoruz. X T artı I çarpı Y T. Ben bunu bu şekilde yazdım. Şunu da yazabilirim ben. Türev almaya kalktığımda bunu da yazabilirim. Tabi burada her iki ifadede benim unutmamam lazım ki T A ile B arasında gidip geliyor. Şimdi ben C eğrisinin uzunluğu için ne yazabilirim? C eğrisinin uzunluğunu ben L olarak kabul edersem şunu yazabilirim. İntegral A'dan B'ye x üssü t'nin karesi artı y üssü t'nin karesi ve bunların karekökü ve t'ye bağlı integral. Ben bunu bu şekilde uzun uzun yazmaktansa şu şekilde yazayım diyorum. Bu ifade bana neyi söylüyor? Z üssü t'nin modülünü söylüyor. Ve onun ben t'ye göre integralini alıyorum. Yani bu ifadeyi ben şu belirli integralle bulmaya çalışıyorum. Şimdi benim burada unutmamam gereken bir ifade var ki bana kolaylık sağlayacaktır. Ben şimdi diyelim ki bir C eğrisi için Z birimi tanımladım. O da şu şekilde olsun. X T artı I çarpı Y T ve yine T burada A ile B arasında gidip geliyor. Eğer ben bu eğriyi ters yönde yönlendirecek olursam yeni bir Z, Z iki tanımlamam gerekecek. O zaman diyorum ki ben onu şu şekilde yazabilirim. X eksi T artı I çarpı Y eksi T olacaktır. Sınırlarımda ne gibi bir değişiklik olacak o zaman? Eksi B küçük eşittir T küçük eşittir eksi A olacaktır. Şimdi ben bununla ilgili bir örnek çözmeye çalışayım.
Buradaki örneğimizde biz şunu inceliyoruz. Eksi bir artı i noktasından üç eksi i noktasına giden bir burada bir eğrimiz var. İfademiz var. Burada şimdi şuradaki bizim ilk ifademiz Z sıfır olsun. Buraya gelmiş bu ifademiz Z bir olsun ve Z birden bir artı i'ye gelmiş. Burası bizim için Z iki olsun ve buradan da son olarak üç eksi i'ye gelmiş. O da bizim için Z üç olsun. Benim bu soruyu çözebilmem için C eğrisinin ifadesini tanımlamam gerekiyor. Yani Z'li bir şey olarak bunu yazmam lazım. Bir denklem halinde yazmam lazım. Onu nasıl yazacağım ben? Onu şu şekilde yazıyorum. Şimdi diyorum ki C Z T'yi tanımlamaya çalışıyorum. Şunu yazacağım ben. Burada biz ilk önce Z biri tanımlamaya çalışalım. Sıra sıra gideceğiz zaten. Ne yazmam lazım o zaman benim? Şunu yazıyorum. Diğerleri zaten bu formülden çıkacaktır peş peşe. Z birdeyim. Z sıfır artı T çarpı Z bir eksi Z sıfır. Bu benim için aslında genel bir formül olacaktır. Z biri arıyorsam bir öncesiyle başlıyorum ve kendisinden bir öncesini çıkartıp T ile çarpıyorum. Daha sonra topluyorum. Ne yazacağım o zaman ben buradan sonra? Z sıfır dediğim ifade eksi bir artı i olacaktır. Artı T çarpı Z bir eksi Z sıfır. Z bir ne burada? Eksi bir. Eksi Z sıfır inceliyorum. Eksi, eksi birin önüne gelirse ne olacaktır? Artı bir olacaktır. Eksi i'nin önüne gelirse ne olacaktır? Eksi i olacaktır. Ben bu ifadeyi düzenlersem bana gelecek son hali şu olacaktır. Ve burada yine t ifadesi sıfır ile bir arasında gidip gelen bir değişken olacaktır. Z ikiyi de benzer şekilde bulmaya çalışalım. C iki eğrisi için tabi benim burada unutmamam gereken nokta aslında bir de şu var. Şu benim için C bir ifadesi. Şu. Şu benim için C iki ifadesi ve şu ifade de benim için burada ne olacaktır? C üç ifadesi olacaktır. Z iki T için ne yazacağım o zaman? Z ikiyi arıyorsam bir öncesinden başlayacağım. Ve kendisinden bir öncekisini çıkartacağım. T ile çarpacağım. Nedir? Z bir ifadesi eksi bir artı T çarpı Z iki ifadem ne? bir artı i.
Z bir ifadesine eksi bir. Önüne bir eksi bir daha geldiği zaman ne yapacaktır? Artı bir ve bu da bunun son hali olarak şuna dönüşecektir. Ben aynı zamanda Z üç, Z üç için de aynı şeyi yazabilirim. Bu sefer de C üçün ben ifadesini yazmaya çalışıyorum. Benzer olarak bu denklemi çözmeye kalktığım zaman benim burada yakalayacağım ifade şu olacaktır. Burada tek tek yazmadık ama Z bir için de, daha doğrusu C bir için de, C iki için de ve C üç için de bu gezen T'ler her zaman şu aralıktadır arkadaşlar. İkinci bölümümüz çevreler ve çevre integralleri olacaktı arkadaşlar ve onlara devam ettik. Şimdi sırada bir teoremimiz var. Teoremimiz bize şunu söylüyor. C düzgün eğrisi Z eşittir Z T parametrik denklemiyle verilsin. Şimdi unutmamamız gereken bizim burada yine T'miz A ile B sınırları arasında gidip gelecek. Ve F fonksiyonu C eğrisini ihtiva eden bir küme üzerinde tanımlı, sürekli, kompleks değerli olsun. Bu durumda bizim şu ifadeyi yazma şansımız var. C eğrisi üzerine tanımlanan bir F Z integrali, tabi biz şurada unutmuşuz. Şunu da yazacağız şurada. F Z D Z'ye bağlı. F Z T çarpı Z'nin türevi D T şeklinde olacak. Bu teoremin hemen arkasında bizim kendi kitabımızda sayfa yüz kırk altıda teorem üç nokta üç var. Orada da dört tane özellik var. Bizim önceki derslerimizde söylediğimiz ve analiz dersine temel olarak incelenen, e, özelliklerin birazcık daha geniş hali. Temel olarak onlar bilindiği için onlara tekrar girmiyoruz. Şimdi burada bir örnek yapacağız. O örneğe başlayalım. Şimdi örneğimiz bize şunu diyor. Bir C eğrimiz var. İmajiner eksen üzerinde sıfırdan, biz böyle yazalım uzun uzun yazmaktansa, sıfırdan dört i'ye, dört i'ye olan doğru parçası olduğuna göre C üzerinde bu integralin sonucu nedir diyor. Sıfırdan dört i'ye kadar olan bir doğru parçam var. Ben hemen imajiner eksende sıfır, dört i, yani benim C ifadem şurada olacaktır. Şimdi ben burada şunları yazabilirim haliyle. Burası benim için Z sıfır. Buradan başladı. dört i'ye gitti. Burası benim için Z bir ve bu da benim için C doğru parçası olsun. Benim şimdi bu soruyu çözebilmem için C doğru parçasının denklemini yazmam lazım. Onun için ben ne yazabilirim? Hemen yazayım. C için Z T'yi yazacağım. Ne diyeceğim? Z sıfır artı Z bir eksi Z sıfır çarpı T. O zaman buradan benim ne yazmam lazım? Z sıfır ifadesi zaten sıfır. Artı T çarpı Z bir ifadem dört i. Z sıfır ifadem sıfır. Sonuç olarak ne yapar bu? dört i t yapacaktır. Ve burada ben şunu biliyorum. T sıfır ile bir arasında gidip geliyor. Tabii ben burada sınırları değiştirirsem bu ifadeyi de değiştirmek durumunda kalırım. Şimdi ben artık Z T'nin dört i t olduğunu biliyorum. Ben hazır buradayken Z üssü T'yi de hesaplarsam ne yazmam gerekecek o zaman? T'ye göre bunun türevini aldığım zaman dört i. Bu bana lazım olacak. O az önceki formülümüzde. Bize şimdi C üzerinde Z eşlenik D Z soruluyor. Ben şunu biliyorum. Burada benim F Z olarak bilmem gereken ifade şu olacak. Yani ben bunun içine yerleştireceğim ifadelerimi. O zaman ne yazmam lazım benim integrali hesaplarken? C F Z D Z integrali nasıl hesaplanacak? sıfır ile bir arasında değişiyor benim T ifadem. O zaman F Z T çarpı Z üssü T D T diyeceğim. Şimdi ben şunu yazabilirim o zaman. Benim integralim sıfırdan bire kadar. F Z T. Z T'yi ben ne bulmuştum? dört i T. Bu Z T'yi fonksiyonda yaz demek. Bu dört i T'yi şurada yerine yaz demek değil midir? Yani dört i T'yi yaz, eşleniğini al. E bunun eşleniği ne olacaktır arkadaşlar? Eksi dört i T olacaktır. O zaman ben onu yazarsam eksi dört i T çarpı Z üssü T. Onu ne bulmuştum zaten? dört i D T. E burada klasik i ile i çarptınız, i kare geldi. Oradan eksi bir geldi. O eksi bunu ne yaptı? Artı yaptı. Bir kere benim sonucum kesinlikle ne olabilir buradan? Artı.
Daha sonra dört kere dört on altı geldi. on altıyı da ben dışarıya aldım. İf, içeride gördüğünüz gibi bir tek t ifadesi kaldı. T'nin integrali alınırsa bana gelecek ifade t kare bölü iki olacak. Tabi değerlerim sıfır ile bir arasında gidip geliyor. T gördüğüm yere bir yazarım, işlem bulurum. sıfır yazarım, işlem bulurum. Onları çıkarttığım zamansa benim sonucum sekiz olacaktır arkadaşlar. Şimdi bu işlemin ardından biz başka bir teoreme geçeceğiz. Bu teoremde sadece sözel olarak ifade edeceğiz. Yani az önceki gibi yine ispat vermeden söyleyeceğiz. O teorem hakkında yapacağımız yorumlar veya söyleyebileceğimiz ifadeler bize soruların çözümünde veya çözüme giden yolda yorum yapma şansı getirecektir. Ve bize bir kabiliyeti aşılayacaktır. Şimdi benim teoremim diyor ki, benim teoremim diyor ki benim bir D bölgem var ve basit bağlantılı bir bölge ve büyük f fonksiyonum var. Bu f fonksiyonu da D içinde analitik ve aynı zamanda her z eleman D için de şu olsun diyor. Bu olsun diyor. Bu durumda şunu yazma şansımın olacağını söylüyor. Tabi burada benim z için sınırlarım, yani çizdiğim eğrinin başlangıç ve bitiş noktaları var. Onları ekstra olarak yazmadık. Başlangıcımızı z bir, bitişimizi de z iki aldığımız zaman bunu yazabileceğimizi söylüyor. Ve ekliyor. Özel olarak C kapalı eğri ise, kapalı eğri demek ne demektir? Başlangıcı bitişi çakıştı birbiriyle. O zaman ha z iki z iki yazmışım, ha z bir z bir yazmışım. Kapalı eğri ise özel olarak benim integralimin sonucu ne olacaktır arkadaşlar? Başlangıç ve bitiş noktası birbirine eşit olduğu için benim integralimin sonucu sıfır olacaktır. Şimdi ben bununla ilgili bir örnek yapmaya kalkarsam hemen bunu pekiştirelim. Şimdi diyor ki örneğimizde C eğrimiz var. sıfır ile bir artı i noktaları arasındaki doğru parçası ise diyor. İse şu integrali bulunuz diyor.
Şimdi ben şunu yazabilirim. Sonuçta integrali if- istenen ifade benim fz fonksiyonuma eşit. Ve fz fonksiyonum da kosinüs z olacaktır. Ben şu şekilde alırsam büyük fz'yi sinüs z olarak alırsam şunu yazma şansımın olacağı gözüküyor sanırım. Eşittir fz'dir. O zaman ben bu integralin sonucunu bulmaya kalkarsam, yani c kosinüs z dz'ye ne demem lazım? F sınırları yazacağım. F sınırı yazacağım, çıkartacağım. Bana zaten vermiş başlangıç noktamı ve bitiş noktamı. Bitiş noktamdan başlangıç noktasını çıkartmam lazım. F bir artı i'yi ben nerede yerine yazacağım o zaman? Sinüs z fonksiyonunda. Ne olacaktır? Sinüs bir artı i'den sinüs sıfırın çıkartılmış hali olacak ki sinüs sıfır fonksiyonunun ifadesi sonucu sıfır olduğu için benim bunu sinüs bir artı i yazıp bırakmamda bir mahsur olmayacaktır. Şimdi bu aşamadan sonra benim için önemli bir teoreme sıra geliyor. Ee, C eğrisinin modülünün modülüyle alakalı bir ifade ve aynı zamanda C eğrisinin çevresini e, kullanarak yazabileceğim ayrı bir ifade karşıma çıkacak. Bununla ilgili iki maddelik bir teoremim var ve daha sonra da onun ispatını yapacağız. Evet arkadaşlar, teoremimiz karşımızda. Teoremimizin sözel ifadesi şu şekilde başlıyor. Bir f fonksiyonu parçalı düzgün bir C eğrisi üzerinde sürekli olsun. Bu durumda birinci olarak şu ifadeyi yazabilirsiniz diyor. İkinci olarak başka bir ifade yazabilirsiniz diyor. Biz ilk önce birinci ifadenin ispatını bir inceleyelim. Şimdi benim sıra sıra Z hakkında, F Z hakkında, Z'nin türevi hakkında ve C eğrisi hakkında bir şeyleri yazmam lazım. Bu ifadeleri oluşturmam lazım ve modülün özelliğini kullanarak küçük eşittirin doğru olduğunu göstermem lazım. Ben şimdi ilk önce şunu yazayım diyorum. Z'yi Z T olarak alalım ve buradaki T A ile B arasında gidip gelsin. Yani beni buradaki C eğrisi için artık rahatlatacak sınırları A ve B, A ve B olsun istiyorum. Şimdi benden C, F Z, D Z isteniyordu. Bunun da ben R çarpı E üzeri I teta olarak düşünürsem ki bu ifadenin sonucu nedir arkadaşlar? Bir kompleks ifadedir. Bu şekilde tanımlansın diyorum. Yani tanımlanacak ifadelerimi yazdım. Şimdi daha sonra reel kısımlarla ilgilenmeye başlıyorum. Şunu yazıyorum. R eşittir. Bu R'nin reel kısmı ne olacaktır?
Çok dikkatli bir şekilde bakmanızı istiyorum. R'yi yalnız bıraktım burada. Bu e üzeri it ifadesi bu tarafa geçtiği zaman ne olacaktır? Tepesindeki artı ifade eksi hale gelecektir. Yani önce paya gelecek, daha sonra tepeye çıkacak. Tepeye çıkarken de e üzeri eksi it olacaktır. Çarpı c, c üzerinde fz dz integrali olacaktır. Benim için önemli bir ayrıntıydı. Şimdi buradan sonra artık yavaş yavaş sınırlarımı kullanmaya başlıyorum. Şimdi buradaki şu ifadeyi içeriye atmaya kalkacağım. Aynı zamanda e üzeri eksi it'yi de içeri atacağım. Tabi içeri derken integralin içine atmaya çalışacağım. Bir kere c için, benim t için sınırlarım A ve B'ydi. A ve B'ydi. Şimdi bunları yazdık. Artık Z T'lerle ilgileniyorum ben. Burada F Z, D Z var. Bir önceki derste gördüğümüz teorem gereği e, bu F Z'yi ve Z üssü T'yi kullanabileceğimiz kalıbı oluşturmaya çalışıyorum şu anda. Ne diyeceğim o zaman ben? R E üzeri eksi I T F Z T çarpı Z üssü T yazacağım. Tabi neye göre değişiyor bunlar? T'ye göre değişiyor. Buradan sonra ben şunu yazabilirim. Küçük eşittir diyeceğim. Artık reel kısımla ilgileniyordum. Onu kullanıyorum ve küçük eşittir ifadesine geçiyorum. Sınırım A'dan B'ye ve modüle açtığım zaman E üzeri eksi I T çarpı F Z T çarpı Z üssü T olarak ben bunları yazdım. Şimdi diyorum ki ben şurada sonuçta bir modül var. Modülde ben parçalamaya kalksam şu geniş modülü şu modül çarpı şuraya aldığım modül şuraya aldığım modül olarak yazsam. Yani şunu yazsam ben aslında. Sileceğim şimdi onu. E üzeri eksi I T'nin modülü çarpı F Z T'nin modülü çarpı Z üssü T'nin modülü olarak yazsam. Şuradan sanırım şu gözüküyor. E üzeri eksi I T modülünün biz ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. bir. Yani ben aslında bunu almasam da olur. O zaman eşitliğin buraya artık eşittir diyeceğiz ve devam edeceğiz. Şununla alakalı bir ifade olması lazım. <clears throat> Ben o zaman hemen o ifademi de karşısına yazayım. Ne olacaktır sonuç olarak? Şu ifade gelecektir. Şuraya alt kısma yazmayalım. Üst tarafımızı silelim.
Ne yazacağız oraya arkadaşlar? Eşittir dedik. A'dan B'ye F Z T çarpı Z üssü T'nin ayrı ayrı modülleri oldu. Ve biz burada neyi görmüş olduk şimdi? Başlangıçta bir F Z almıştık. Onu daha sonra ilerlettik. Yani genel olarak neyi görmüş olduk? Onu da hemen yazalım. Çünkü yavaş yavaş bu ifade bizi sonuca götürüyor. Burada C üzerinde F Z D Z integralimiz vardı. Onun için ben ne demiştim? R çarpı E üzeri I T'ye eşit demiştim. Her iki tarafın modülünü aldım. Yine ben aynı deminki gibi ayrı ayrı modüllerle ben inceleme yaparsam şu kısım bir olacağı için bu R'nin modülüne eşit olacaktır. O zaman ben ne derim burada? En baştaki kısımla bağdaşlaştırırsam küçük eşittir A'dan B'ye F Z T çarpı Z üssü T'nin ayrı ayrı neleri olacaktır arkadaşlar? Modülü. Ve istediğim ifadeyi ben burada ne yapmış oldum? Yakalamış oldum. Şimdi bu teoremin devamında ikinci bir madde var. İkinci madde ile alakalı olan kısmı yazalım ve onun hazırlanmasını ve ispatlanmasını gösterelim. Şimdi ikinci kısımda, ikinci maddede aynı özellikteki C eğrisi için şu söyleniyor bize. Bir L var burada. C'nin çevresini L olarak alıyoruz. Ve C üzerindeki her Z için her Z için onu biz belirtelim. Eğer diyor ki F Z'nin kendi başına modülü küçük eşittir M ise o zaman C üzerinde tanımlı F Z D Z'nin integrali küçük eşittir M çarpı C'nin boyu. C'nin boyunu ne olarak söylemiştik? L olarak söylemiştik. Bunun ispatında ise ne yapmamız lazım? Onu gösterelim. İspatında şunu diyeceğiz biz. Az önceki birinci maddeden yararlanacağız. Biz biliyoruz ki C, F Z, D Z'nin modülü küçük eşittir birinci özellik. Birinci özelliğimiz neydi bizim? F Z T Z üssü t'nin ayrı ayrı modüllerin çarpımına küçük eşit oluyordu. Devam ediyorum. Küçük eşittir. Şimdi benim ne yazmam lazım burada? F Z T ifadesi için küçük eşittir ne yazabilirim ben arkadaşlar? M yazabilirim. İntegral içinde sınırlarında A'dan B'ye. Ne var bir de? Z üssü T D T. Biz bu konunun ilk başında Z üssü T'nin e, modülünü tanımlamıştık. Ve ona biz zaten C'nin çevresi olan L olduğunu söylemiştik. M'yi dışarı aldık. A'dan B'ye Z üssü T var şimdi içeride. Ama ben diyorum ki Z üssü T'yi nasıl yazabilirim? Şimdi benim Z T ifadem neydi? X T artı I çarpı Y T idi. O zaman ben Z üssü T'nin modülünü bularken, bulurken ne yapacağım? X üssü T'nin parantez karesi artı Y üssü T'nin parantez karesi neyin karekökü olacak? T'ye bağlı olarak integral. Ben buranın zaten ne olduğunu biliyorum arkadaşlar. L'ye eşit, yani C'nin çevresine eşit olduğunu biliyorum. O zaman eşittir ne diyeceğim? M çarpı L olur. Başlangıçtaki ifadem neydi? Şuydu, bana verilen ifadeydi. Devam ettim ettim hep küçük eşittir. Küçük eşittir. Arada bir eşitliğim var ama ana olarak ne var? Küçük eşittir. En son ne buldum? M çarpı L'den küçük eşittir olduğunu buldum. Benim ikinci kısım, yani çevreler ve çevre integralleri bölümüm burada bitiyor. Şimdi ise üçüncü bölüme başlayacağız.